Çin, Shenzhen, Huaqiangbei'den herkese kucak dolusu sevgiler. You want to say selamünaleyküm, Lenny?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Değerli arkadaşlar, son yaptığımız videolarda sizlere online sistem içerisinde kendini uzman olarak hisseden, yaptığı işlerde bizimle çalışıp uluslararası bir kariyer yapma şansı elde etmek isteyen arkadaşlar Kod215 talimatlarını yaptıktan sonra bizlerle irtibata geçebilir demiştik. Uluslararası birçok ülkede çalışma fırsatı, Amazon veya online sistem ile ilgili kariyer yapmış, uzmanlık kazanmış arkadaşlar yaptıklarıyla ve yapacaklarıyla bulunduğu ortama sığmadığını düşünen bütün arkadaşları ben davet ediyorum. Herhangi bir iyilik, yardım beklemiyorum. Daha önceki videolarımda bahsettiğim ve anlaşılmadığını düşündüğüm, Çin'den ve Amerika'dan uzman olduğunu söyleyen veya bizim uzman olarak düşündüğümüz pek çok arkadaşla çalışıyorum ve bu insanların maaşlarını veriyorum. Kendi ülkemizden, kendi vatanımızdan online çalışabilecek veya ileri dönemlerde bizlerin ziyaret edebileceği, onların bizi ziyaret etmesini sağlayabileceğimiz arkadaşlara çalışma fırsatı vermek istiyorum. Bu arkadaşlarla normal bir çalışan gibi maaşlı da çalışabiliriz. Proje bazlı, part-time ücretler de verebiliriz ve belli bir süre için anlaşıp bu süre sonunda kendilerine istedikleri ücreti takdim edebiliriz. Bu şekilde anlaşacağımız arkadaşlarla ben çalışmak istediğimi belirttim. Eksik olan birimlerdeki çalışma arkadaşlarımızı yine kendi vatanımızdan uzman olduğunu düşünenler varsa bu arkadaşlara fırsat vermek. Bunun dışında uzman olup da herkes eğitim veremeyebilir. Ben kendimi kendi sektörümde uzman olarak addediyorum belli bir tecrübe kazandığım için. Fakat hem psikolojik yorgunluğum ve son zamanlarda yaşadığım trafik kazası gibi sağlık sorunlarım sebebiyle yeni yeni sağlığım yerine geliyorken ekstra maceralara giremiyorum. Tabii ki ben de insanlara birebir eğitim vermek isterim. Şu anki psikolojim buna elverişli olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten bu konuda eğitim vermek isteyen ve bizim de referansımızla şu an benden eğitim almak isteyip de eğitim veremediğimiz arkadaşlarımıza, kardeşlerimize uzman olduğunu belirten ve bize kendisini ispatlayan insanlarla bir araya getirebiliriz. Bunun yanında şu an halihazırda bana e-mail yollayan ve danışman olduğunu söyleyen kişiler de mevcut. Ben danışmanlık konusuna aşırı derecede hassas bir insan. 3-5 senelik tecrübesiyle sadece kendinize fayda sağlayabilirsiniz. İşleri beceremeyip, işin içinden çıkamayıp, böyle bir kazanç görüp buna yönelip de insanlardan ücret aldığınız bir sisteme çevirmeniz işi kesinlikle benim için kabul edilebilir bir şey değildir. Arkadaşlarım, insanların verisini birebir gördüğünüz sistem içerisinde hiç kimse bana gelip de ben bu verileri gördüm, altın madenini gördüm, ben kesinlikle bu işi yapmam, bir başkasına pazarlamam diyemezsiniz. Bir kere yapmadınız, iki kere yapmadınız. Zorda kaldığınızda, ekonomik krizle karşılaştığınızda, işleriniz kötüye gittiğinizde bunu yapamam diyemezsiniz. Bu sebeple danışman olduğunu söyleyen hiç kimsenin benimle irtibata geçmemesini rica ediyorum. Videolarımı izlediğinizi söyleyip benimle irtibata geçiyorsunuz. Bana komisyonculuk teklif ediyorsunuz. Ben danışmanlık yaparım dediğinize şahit oldum diye e-mail var. Silmedim. Yani bana uyuz olan, benim bu konuştuklarımdan rahatsız olan birileri ancak bunları yapabilir. Tamam, anlıyorum. Tam olarak videolara fokus olamıyorsunuz. Ama arkadaşlar size diyorum ki ben danışmanlık yapmıyorum. Ben hiç kimseye komisyonla hizmet vermedim dedim size. Buna rağmen o videonun altına yorum yapan kişi bana e-mail yolluyor. Benden firma bilgilerini paylaşmamı istiyor. Eğer yoksa böyle bir şey, ben hiçbir şey becerememişmişim. O kişiye bunu ispatlamam gerekiyormuş. Beyefendi parasını katlama peşindeymiş. Ben neyin peşindeyim arkadaşım burada? Ben size bir Müslüman olarak, bir Türk olarak benim videolarımdaki tek amacım hatalarımla ve doğrularımla tecrübelerimi sizlerle paylaşmak. Danışman olduğunu söyleyip de benim bilgimin %10'una sahip insanlar yok arkadaşlar. Benimle irtibata geçen herkese yaptıkları işle ilgili, ürünle ilgili birebir bana hiçbir şekilde bilgi vermemelerini söylüyorum. Yani ne kadar yapmam desem de şeytan bu. Yani ticaretle uğraşıyoruz. Zor zamanlarımız oluyor, kolay zamanlarımız oluyor. Ailelerimiz var. Ailelerimizi doyurmak, beslemek, masraflarımızı karşılamak zorundayız. İnsanız hepimiz, hatalar yapabiliriz. Bu hatalara mahal vermemek peşindeyim. Ürünü söylemeden genel olarak bilgi verebileceğinizi söyledim. Bununla ilgili de sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Saatlerce telefonlarda görüşüyorum. Telefonda görüştükten sonra benden istediğinizi alamayacağınızı anlayınca yorumu da bırakıyorsunuz, teşekkürü de bırakıyorsunuz, izlemelerinizi de bırakıyorsunuz, beğenmelerinizi de bırakıyorsunuz. Arkadaş ben size niye bilgi veriyorum o zaman? Tamam, %100 bir destek beklemiyorum ama %20, %10 bir desteğinizi de esirgemeyin. Ki bu şekilde yayılalım. Pek çok takipçi kazandık. Fakat ben de inceliyorum, bakıyorum. İzlenme oranımızla takipçi oranımız çok aykırı birbirine. Ve izlediğini söyleyen arkadaşlarımız da videonun hiçbir şeyinden anlamamışlar. Diyorum ki kod 215 talimatlarında izleyeceksiniz ve izlediğinizde anladığınızda yorum olarak yazacaksınız. Bunu yapmadığınızda yani açıp tıklayıp videoya bakmak bir anlam ifade etmiyor ki. Ya ben de biliyorum birkaç dakikalarını izleyip de bir yorum yazmayı. Ya bunu anlayamayacak kadar böyle ben geri zekalıyım, sizler ileri zeka mısınız? Sonuçta bana sorduğunuz soruda anlıyorum ki Videoyu izlemediniz. Videoyu izlemediniz, ben ona vaktimi harcıyorum. Daha sonra beni arıyorsunuz. 2 saat, 3 saat görüştüğüm arkadaşlar var telefonda. Benim sağlığım elverişli mi buna zannediyorsunuz? Kaç tane ülkeyle, kaç tane müşterilerimle görüşüyorum ben burada. Kendi bakış açınızda beni bir yerlere çekmeye çalışıyorsunuz. Komisyonla iş yapıyorsan şöyle şöyle anlatmalısın, böyle böyle anlatmalısın. Arkadaşım komisyoncu değilim ki, senin bakış açınla, senin beklentinle videolarımdan istediğini alamıyorsun çünkü. Çünkü sen komisyoncu arıyorsun. Benim videolarımda böyle birisi yok. Ben öyle birisi değilim arkadaşım. Bizim çalışma ana hatlarımızı belirtiyorum. Çin, Amazon, uluslararası çalışma, disiplin ve sabır. Videolarımın ana hatlarını bunlar oluşturuyor. Biz neyi biliyoruz? Çin'de üreticinin ne demek olduğunu, üretim sorunlarını ve müşterilerin karşılaşacağı problemleri çok iyi biliyoruz. Bunları size aktarıyorum. Çin'e gelmeden önce veya Çin'e geldikten sonra karşılaşacağınız sorunları ve bilmediğiniz noktaları ben size birebir aktarıyorum. Çin'e geldikten sonra yine benimle irtibata geçebilirsiniz. İrtibata geçen arkadaşlar var. Her sorunuzu bana sorabilirsiniz, beni dinleyecekseniz. Yine birçok arkadaş arıyor. Ben konuşurken daha dinlemiyor bile yani. Devam ediyor konuşmaya. Arkadaşlar ben hayatımda şunu tecrübe ettim. Bir şeyi yapmaya çalışıyorsanız birçok engelle karşılaşıyor ve olmuyor ise ısrar etmeyin arkadaşlar. Siz bir şeye niyetine girdiyseniz o şey sizin için hayırlıysa niyetine bile girmeseniz Cenab-ı Hak size onu kavuşturuyor. Siz niyetine girdiğinizde su gibi akıyorsa bilin ki o iş sizin için hayırlıdır. Ben bu şekilde gördüm. Geliyorsunuz, yapıyorsunuz, ediyorsunuz, her bir şeyi yaptınız, ettiniz, olmadı ama kim yardımcı olur? Para da almıyor. Tamam, Fatih Altuğ Kalkan. Hemen arayalım. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Ya bir sakin olun, bir dinleyin beni. Amazon'da reklam, tedarik, kriz gördüm ben. Yıllarca reklamları uyguladık. Öğrenebilmek adına çok agresif reklamlar da ben yayınladım. Sosyal medyada da devam ettirdik. Personel krizi, reklam yapamama, video ve görseller oluşturamama, bunları yaptırabileceğimiz insanları bulma gibi pek çok sorunla karşılaştım. Bu sorunları da size daha başlamadan aktarıyorum. Fakat aktardığım videolarda da görüyoruz yani. İzliyorsunuz, çok güzel. 164 izlenme var yani. Yani izliyoruz diyen arkadaşlar mı dalga geçiyor, ben mi, YouTube mu benimle dalga geçiyor, ben anlamadım. Bedava eğitim olarak verdiğim pek çok videolarım var. Ve bunlar bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3 diye sıralı bir dizi şeklinde. En azından izlenip izlenmediğini oradan görebilirsiniz. 100 küsür izlenme, 164 izlenme, 172 izlenme izliyorlar arkadaşlarımız. Bu videolarımda da gerçek zararlar ve gerçek testler göreceksiniz. Bunları hayal edip Siz bu işin içerisinde kendinizi görmek istiyor musunuz? Buna karar verdikten sonra benimle irtibata geçerseniz işimiz daha kolaylaşır. Kimlerle çalışabiliriz? 3 ayrı profil var. Birinci profili maaşlı proje bazlı çalışma, Amazon operasyon, reklam yönetimi, veri analiz ve yapay zeka kullanımlarıyla ilgili uzmanlar varsa bu konularda çalışmaya açığım. Her zaman hazır. Personelimiz hazır ve nazır, ekibimiz olsun olmasın. Her gelen yeni arkadaşa kapım açık. İmkanımız mevcut, nakdimiz mevcut. İkinci bir profil, eğitim almak isteyenler, sıfırdan gelen ama emek vermeye hazır olanlar, kolay para beklemeyenler. Bu kardeşlerimiz üye olmaya devam etsinler. Ben şu an onlar için çabalıyorum. Eğitim vermeye hevesli, bu konuda yeteneği olan ve bu yeteneğini bize kanıtlayabilecek belli bir süre içerisinde yine ücretli olarak kendini bana kanıtlayacak ve ben bu kişiye referans olacağım. Hazır müşteri vereceğim. Hani iş yok ya Türkiye'de. Hani uzmansınız ya, yurt dışına gidebilirsiniz. Ailelerinize baskı yapıyorsunuz ya. Ailelerinizden, anne ve babalarınızdan da bana yazanlar, beni arayanlar var. Onlara da açıklamaya, onlara da güzel şeyler söylemeye çalışıyorum. Hani aileleriniz de kötü hissediyorlar ya, çocuğum yurt dışına gidecek, göremeyeceğim, uzağa gidecek, neler yaşayacak korkuları var ya. Bu korkulardan sizi kurtarmak için yardımcı olmaya çalışıyorum. Aileleriniz korkmasın. Siz benim hasret çektiğim vatanımızda yaşamaya devam edin. Güzel paranızı da kazanın. Hazır müşteri de vereyim ben size. Kod 215 yapmayın arkadaşlar. Bir de böyle bir şey çıktı. Kod 215'i niye paylaşmadınız? Ben şu kadarını paylaştım, şu kadarını paylaşmadım. Şunu yaptım, bunu yapmadım. Bir iki kişi değil bu arkadaşlarım. İşte benim mevkim dolayısıyla. Mevkim varsa arkadaşım maaşın da var. Yetiyorsa tamam, bitti. Ben işte arkadaşlarıma sizi gösteremiyorum. İşte patronlarım da görür falan. Arkadaşım patronundan çekiniyorsun. Tamam. Benden niye çekinmiyorsun? Ben niye sana hizmet vereceğim? Yani milyon doların olsun. Ben hizmet vermem arkadaşım. Ben diyorum ki hazır mısın? Bunu kanıtla bana. Nasıl kanıtlarsın? Kodu 215'te kanıtlarsın. Senin paylaşacağın 10 tane videoya bilmem neye ihtiyacım yok kardeşim benim. Kafanıza göre işte böyle planlar yapacaksınız. Onu yapamam, bunu edemem. Girme arkadaşım bu sektöre o zaman. Amazon'a da dersin. Arkadaşım sen bunu böyle böyle söylemişsin. Ben yapamam. Ha, sen kendini Amazon mu zannediyorsun? Buyur yap arkadaşım o zaman. İzleme benim videolarımı. Bakma benim videolarıma. Kod 215'i yapamam ben. Yapmıyorsan işin yok. Ben değiştiririm onu. Değiştirir misin arkadaşım? Ali Baba'yı değiştir. Gel Çinli'ye buradan mal al, onu değiştir. Neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz anlamıyorum ki. Hadi çalışanım dinlemiyor beni. Maaşını veriyorum, bilmem nesini veriyorum. Size buradan ücretsiz, bana hiçbir şey vermiyorsunuz. Diyorum ki bunu yapın arkadaş. Bunu yaptığınızda anahtar kelimenin ne demek olduğunu gösteriyorum size. Bunu yaptığınızda beni gerçekten dinleyip dinlemediğinizi gösteriyorsunuz bana. Bunu yaptığınızda gerçekten çevreniz var mı yok mu? Çevreniz size katkıda bulunuyor mu bulunmuyor mu? Bunu ispatlıyorsunuz bana. Bu kadar arkadaşım. Ben bunu yapamam. Yapamazsan arkadaşım benimle işin yok. Üye de olma.
Yorum da yapma, e-mail de yollama. Ya belki bu videoda beni sinirli göreceksiniz. Yani size paylaşmıyorum gelen e-mailleri. Paylaşsam anlarsınız neden sinirlendiğimi. Ya ben niye tartışıyorsunuz arkadaşım benimle? Ne dediğim belli değil. Videoyu izlemiyorsun ki, kendini vermiyorsun ki. Bana mesaj atar gibi bana e-mail yollamayın diyorum. Uluslararası düzeyde ChatGPT'ye, DeepSeek'e vesaire yapay zekada düzenleyip bana ondan sonra yollayın diyorum. Dediğim halde kısacık bir cümle koyuyorsunuz. Yani. Ben sizinle tanışmak için bilmem ne bilmem ne. Yani videomu izleseniz kod 215 talimatlarını yapmaya bana e-mail yollamasın, soru sormasın diye söyledim. Hem açıklamalarda yazılı hem de videolarımda anlatıyorum ben size. Benim vaktimi alamazsınız arkadaşım. Helal etmiyorum ya. Alma benim vaktimi. İzlemedikten sonra izledim diyorsun. Hiçbir şey yok ya. İzledim diyorsun, kod 215'i yapmamışsın. İzliyorsun, kod 215'i kafana göre değiştiriyorsun. Siz Amazon yapamazsınız. Çin'den mal alamazsınız. Yaparsınız ama ondan sonra dolandırıldım diye bağırırsınız. Yani bununla da yetinmiyor insanlar. Reklam projesiyle geliyor bana beyefendi. Hepsini reddediyorum. Yani ben sizlere reklam sunacakmışım. Şu kadar satış olursa bu kadar para verilecek. Arkadaşlarım ya ne kadar güzel bir dünya ya. Bir de bu başladı. İzlemiyorsunuz. Benim çevrem o kadar geniş ki. Yani keyfim yerine getirirsen, işte bana düzenli bir hizmet verirsen, ya biz de Çin'den işte bir şeyler alabiliriz ilerleyen dönem. Yani hakaret davası açılmayacak olsa buradan çok şey söylenir de demeyeyim. Yani bunlara çok takıyorsun. Siz takmayabilirsiniz arkadaşım. Uzman değilsinizdir. Ücretsiz hizmet vermeye, insanları uyarmaya çalışmıyorsunuzdur. Adama komisyoncu şu, danışman şu demeye getiriyorum videolarımda. Adam bana diyor ki sen komisyoncusun, bana böyle bir hizmet vereceksin. Bir iki kişi değil yalnız arkadaşım bunlar. Kimlerle çalışabiliriz? 3 ayrı profil size sunacağım. Maaşlı, proje bazlı çalışma, Amazon operasyon, reklam yönetimi, veri analizi ve yapay zeka kullanan bu konuda uzmanım diyen arkadaşlar benimle iletişime geçebilirler. Anlaşabilirsek, o kişiler kabul ederse, biz kabul edersek, bir araya gelebilirsek çalışabiliriz. Uzmanım diyorsanız ispatlarsınız. Bizim kim olduğumuzu anlayın diye kod 215. Daha sonradan eğer sizin videonuz, sizin net bir yapay zeka ile hazırlayacağınız CV'niz var ise ben bunları incelerim, bunlara vakit ayıracağım sizler için. Bizim geleceğimizsiniz. Bu sebeple vatan millet sevdasına ben bu konuda hizmet vermeye adayım sizlere. Anlaşırsak yolumuza devam ederiz. Anlaşamazsak da yolumuzu ayırırız. Evet, ikinci profilde eğitim almak isteyen kardeşlerimiz var. Bu kardeşlerimiz de yine Gelen, uzman olduğunu söyleyen ve bize kendilerini ispatladıktan sonra bu arkadaşlarımızı referans gösterip bu sayede eğitimler alacaksınız. Bu aldığınız eğitimden sonra yine bizlerle çalışabilirsiniz. Deneme hesaplarımız var. Bu hesaplarda tecrübe edinebilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu şekilde eğitim vermeye ve referans olmaya hazırım. Herkese referans olmayacağım gibi herkese de referans olarak birilerini göstermeyeceğim. Ve son profilimiz eğitim verebilecek düzeyde olanlar. Yine dediğim gibi uzman olmanız eğitim verebilirsiniz manasına gelmiyor. Hem uzman olup hem eğitim vermek ayrı bir level. Benim üstümde de bir level. Çok saygı duyuyorum. Çok kritik ve çok güçlü bir konu bu. Ben bu işi biliyorum, öğretebilirim diyen varsa önce kendinizi bize kanıtlar, biz de sizi referanslarız. Kod 215 sistemiyle alakalı son bir cümle kurayım. Bundan sonra kesinlikle Kod 215 konusunu açmayacağım. Kod 215 sistemini bulamıyoruz. Bulamıyorsan arkadaşım bu işe girme. Amazon'a da girme, Çin'den ithalat işlerine de girme. Kesinlikle bu işe başlama arkadaşım. Bunlar saklı gizli şeyler değil. Kod 215 talimatlarını bulacaksın. Bunları birebir uygulayacaksın. Bana çok güzel uluslararası bir e-mail yollayacaksın. O zaman ben size derim ki bu işe girin. Ben sizle soru cevap şeklinde bu işe başlayıp başlamayacağınızı ikna etmeyeceğim. Çok basit. 10 dakikanızı 20 dakikanızı alacak bu işi biliyorsanız. 15-20 dakikanızı alacak. Daha sonra ben de sizin bu işi yapıp yapamayacağınızı anlayacağım ve size tavsiyelerde bulunacağım. Ne ben sizin fazla vaktinizi alacağım, ne siz benim fazla vaktimi alacaksınız. Ve 3 saat boyunca telefonda konuşmayacağız. Siz de yorulmayacaksınız, ben de yorulmayacağım. Ben hiç kimseyi çağırmıyorum. Hiç kimseye gelin bu işi herkes yapabilir demiyorum. Her gelene de sorularınıza da yorumlarınıza da cevaplar yazıyorum. Fakat incelerseniz bakarsanız yorumlarıma ne cevaplar var? Yani bir like'ı bile esirgiyorlar. Soru soran arkadaşlarımız da telefon görüşmelerimizden ya da e-maillerden sonra yorum yapmayı bırakıyorlar. Parmaklar başlıyor. Tamam, sorun yok. Geçiştiriyorsunuz arkadaşlarım. Yarın öbür gün ihtiyacınız olduğunda da ben o kişileri yazıyorum hafızama. Bir dahaki ihtiyacınız olduğunda soru sorduğunuzda siz de parmaklara hazır olun. Bu konumuzu da burada kapatıyoruz. Dediğim gibi kısa bir şekilde gelen arkadaşlar kesinlikle ücretsiz olmayacak. Uzmanlıklarına ve bizim kabul edebileceğimiz ücretlerle eğer anlaşabilirsek ve gerçekten uzmanlarsa bu insanlarla devam edeceğiz ve bu insanların öğretebilme yeteneği olduğunu hissedersem, düşünürsem de bu arkadaşlarımız da eğitimci olarak, bu konuda eğitimci olarak %100 referans vereceğime, %100 bu insanların ücretsiz şekilde reklamlarını yapacağıma söz veriyorum. Bu bağlamda üyeliklerimizi, paylaşımlarımızı konuşmama gerek yok zannedersem. Her kapanış konuşmamızda olduğu gibi birlik için, beraberlik için, dolandırıcılara karşı bir duruş sergileyebilmek için, haysiyetsiz ve kötü akrabalardan korunmak için Fatih Altuğ Kalkan'ı takip edin.